Kenar uzunluğu 6 birimdir. Öyleyse burası 3'tür. Toplam 6 olacağı için burası da 6 eksi x'tir. 90 dereceleri koyalım. Şuradaki açımız A, buradaki açımız B olduğunda taşımayla burası A, burası da yine B olacaktır. Bu iki üçgen birbiriyle benzerdir. A'nın karşısındakinin B'nin karşısındakine oranı 3 bölü 4. Diğer taraftakini yaparsak 6 eksi x bölü 3 olacaktır. İçler dışlar çarpımında 9 eşittir 24 eksi 4x olur. Yer değiştirirsek 4x eşittir 24'ten 9 çıktı. 15 olarak bulunur. Dolayısıyla x eşittir 15 bölü 4 birimdir. Karenin bir kenar uzunluğu x artı 2. Buraya yazalım. Buraya da yazalım. Şimdi tamamının x artı 2 olması için buradaki parça x eksi 4 olmalı 6 ile topladığımız zaman. D ile F'yi birleştirdiğimizde burada bir dik üçgen var. Bu üçgenin kenar uzunluklarını bulmak için de etrafındaki 3 tane dik üçgenle Pisagor teoremi uygulamamız gerekiyor. Dolayısıyla burada x kare artı x artı 2'nin karesi. X kare artı x artı 2'nin karesi eşittir dersek şununla şununkinin toplamı. Bu da x eksi 4'ün karesi artı 2'nin karesi yapar. X eksi 4'ün karesi artı 2'nin karesi bunun karesi. Aynı şekilde DE'nin uzunluğunu bulmak istediğimiz zaman da artı 6'nın karesi artı x artı 2'nin karesi diyebiliriz. Bunlar her iki taraftan gitti. Burada x kare kaldı. Diğer taraftaki parantezi açarsak x kare eksi 8x artı 16, 36, 4 daha buradan da 40 geldi. X kareler de gider. Eksi 8x diğer tarafa 8x diye geçti. Burası 56'dır. 8'e böldüğümüzde x uzunluğunu 7 birim olarak buluruz. D açısı 90 derece. Buradaki açıya A dersek buradaki açımız B olur. Toplamları 90 olduğu için burada da 90 var. Yine buraya A kalır. Üst tarafa da B olur. 12, 16, 20 üçgeni. Burası da 20'dir. İstersek burada benzer üçgenlerden orantı kurabiliriz. İstersek trigonometriden orantı kurabiliriz. Mesela B açısına göre tanjanta bakacak olursak 12 bölü 16'dır. Yine burada B açısına göre tanjanta bakacak olursak x bölü 20'dir. Sadeleştirme yapalım. 4'e böldük 3, 4'e böldük 4. 4'e böldük 1, 5. X eşittir 3 çarpı 5'ten 15 birim çıkar.
Bir kenar uzunluğu 16'dır. Buraya ve buraya yerleştirelim. Burası 90 derece. Burada da 90 derece var. Şuradaki açımız A açısıysa şuradaki açı B olur. Dolayısıyla toplamları 90 yaptığı için burası A ise burası da B olacaktır. 12, 16, 20 üçgeninden şuradaki uzunluğunda 20 olduğunu söyleyebiliriz. Bu iki üçgen benzer olduğu için benzerliği kullanalım. Burada 90 derecenin karşısında 16 var. B'nin karşısında x var. 16 bölü x. Aynısını burada bakarsak 90 derecenin karşısında 20 var. B açısını kullandığımız için B'ye bakıyoruz. B'nin karşısında 12 var. Sadeleştirelim. 4'e böldüğümüzde 3, 4'e böldüğümüzde 5. İçler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir 48 bölü 5 birim olarak bulunur. 3, 4, 5 üçgeninden bu uzunluk 5'tir. Dolayısıyla kenar uzunluğu x artı 5 olur. Burası da x artı 5'tir. Buradaki açıya A diyecek olursak 90 derece, şuradaki açımız da B olsun. AB toplamı 90 olduğu için buraya A gelir. Yine buraya B gelir. DFC üçgenine baktığımızda burası 90 olduğu için A ise yine buraya B gelecektir. Büyük ADE üçgenine baktığımızda A'nın karşısında 5 var, B'nin karşısında x artı 5 var. Burada yine B'nin karşısında x artı 5 olduğu için A açısının karşısında da 5 birim olacaktır. Küçük üçgenle herhangi bir tane büyük üçgen arasındaki benzerliğe bakalım. A açısının karşısında 3 var, B'nin karşısında 4 var. 3 bölü 4 eşittir diyoruz. Örneğin bunu kullanırsak A açısının karşısında 5 var. B'nin karşısında x artı 5 var. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3x artı 15 eşittir 20 yapar. Buradan 3x eşittir 5 ve x değeri 5 bölü 3 birim olarak bulunur. Kare aynı zamanda bir paralel kenardır. Paralel kenarda köşelerden gelip karşı kenar üzerinde bir nokta alıp bir üçgen oluşturduğumuzda taralı alan toplam alanın yarısı oluyordu. Karenin bir kenarı 4 kök 2 yaptığına göre bunun karesini alır. Yarıya bölersek, 2'ye bölersek buradan alanı buluruz. 32 bölü 2'den 16 birim kare olur. AC ve BD köşegenlerdir. Birbirine eşittir. Köşegen uzunluğuna E dersek E kare bölü 2 karenin alanını verir. Dolayısıyla burada elimizde E kare değeri var. Bunun yerine 40 yazarsak 40 bölü 2'den 20 karenin alanıdır. Buradaki her bir üçgenin alanı birbirine eşit olduğu için bunu da 4'e böldüğümüzde taralı alan 5 cm kare olarak bulunur.
DB köşegen olduğu için şurası 45 derece olduğu için buraya 30 derece kalır. 30 derecenin karşısı 90 derecenin karşısının yarısıdır. Dolayısıyla burası 4 birim olacak. Köşegen uzunluğunu biliyorsak alanını bulmak istediğimiz zaman 4'ün karesi bölü 2 deriz. Köşegen uzunluğunun karesi bölü 2. Buradan 16 bölü 2'den alanımız 8 olarak bulunur.